Aşkım, sen benim yanıma mı geldin? Akıllı kızım, uslu kızım, akıllı kızım, uslu kızım, canım. Ajda annene iyi geceler diyeceğim mi? Diyeceğim mi benim cinciğim? Sen çok mu mutlusun? Sen çok mu huzurlusun aşkım? Pemboş kızım benim. Pemboş kızım benim. Oo, sen rahat ol, kurban olurum ben sana. Kız içime dert oldun. Dert oldun sen. Sen benim içime dert oldun. Cincik. Cincik. Ajda annesi şimdi böyle zayıf gözüküyor. Biraz tipsiz gibi gözüküyor ama sen onu iki ay sonra gör, o nasıl güzel bir kız olacak. Zaten çok güzel bir kız. Yüzü çok güzel onun. Kulacıkları çok güzel. Burnu çok güzel. Pembecik ağzı çok güzel. Patileri çok güzel. Patileri çok güzel. O çok tatlı bir kız. O çok masum. O çok lokma. Artık hiçbir şeyden korkmuyor. Bir Cihan babasından korkuyor. Cihan babayı gördü mü nereye saklanacağını ama biraz korksun. Otorite figürü olsun, razıyım. Hadi iyi geceler. İyi geceler. Bay bay.